Şimdi yanımıza birazcık bir şeyler aldık. Hitit Termal'e gidiyoruz. Birazcık dediğime bakmayın. O kadar da var. Hitit Termal'e girdik. Konaklayacağımızı belirttik. Havuzlardan vesaireden yararlanmak için annemle babam gidiyor bakın önden. Bileklik takmamız gerektiğini söyledi. Şimdi Ali Özkan ismini de söyleyerek bilekliklerimizi takacağız. Sonra Park 6'ya. Hitit Ayaş Termal Spa. Bakın burada yazıyor. Günübirlik kullanma alanları, konaklama üniteleri, resepsiyon. Hattuşa.
Kalırsan bekliyormuş. Zeynep de iki üç defa
Çok güzel burasını ben eskiden de sevmiştim. Şu taraf daha güzel görünüyor. Herkes için. Ay menekşe, menekşe bile var şu zamanda. Çok güzel. Resepsiyon. Hitit Ayaş. Hattuşa. Resepsiyon. Hitit Ayaş Termal'a geldik. Arabamı Tayyip'e emanet ettim. Şimdi ben yürüyerek gideceğim. İşte şuradan geçeceğim. Dur bakalım. Çiçeklerin güzelliğine bakın. Allah'ım ne zarifsiniz. Aa, aynadan da kendim görünüyorum. Bence şimdi beni boş verelim. Ben sadece sizin için çekeyim. Hitit Ayaş Termal. Buralar devre mülk.
Kedi evi varmış. Üye ilişkileri. Hitit Ayaş Termal. Açık yüzme havuzu. Çocuk havuzu, çamur havuzu, park 2, soyunma, duş, WC. Açık yüzme havuzu.
Ne çekip durun buraları? Nereye vereceksin? Sen şey mi?
YouTube kanalına koyacağım.
Şey mi?
Sevdiniz mi?
Ama satıcı mısın ne?
Yok yok, satıcı değilim.
Ya.
Misafirim, YouTube kanalına koyacağım.
Ha o zaman he.
Numaramı vereyim, sen de kendini izle.
Ben sana bir şey diyeyim mi?
Söyle. Güzel mi? Söyle onu söyle.
Kız ben sevdim de aldım zaten.
Ha, sevdi.
Aa, ben memnunum, niye memnun olmayayım?
Hala da memnun musun? İyi, çok şükür ya.
Ben şöyle bir de sana anlatayım. Benim kendi köylüm, kendi memleketim, Güdüllüyüm.
Anlat bakalım.
Geldi dedi buraya tanıtıma.
Ha. Ha, iyi.
Ama buranın suyunu görünce ne dedim biliyor musun? Ben tahtalama ama devamlı geliyorum.
Ne dedin?
Hiç olmazsa kendi yerime gelin dedim.
Doğru söylüyorsun.
Gel.
Nereye gidiyordun öncesinde?
Öncesinden de şeye gidiyorduk. Tahtalamam var ya şurada.
O tahtalı nerede bilmiyorum ben onu.
O da ileride kaç kilometre bilmiyorum. 5-6 kilometre ileride.
Tahtalı Hamam diye bir yer var.
Ha. Ha, orası Tutlu derler.
Hiç bilmiyorum. Ne derler?
Tutlu derler oraya da.
Dutlu derler.
Ha.
Hiç gitmedim. Güzel mi? Bu kadar güzel değildir de. Hamamı falan güzel mi?
Ya şöyle, orada eskiden güzeldi. Şimdi ama şey etti, buralar yapılalı, oraya pek meyil veren yokmuş.
Ha, tahtalı.
Kapanıyormuş, kapatmışlar.
Oo.
Tanıdıklar şöyle çok şey dilen kişiler arıyorlarmış, biz geleceğiz diye.
Evet.
Onlar da ona göre ayarlayıp gidiyorlarmış. Ha.
Açıyorlarmış ona göre. Arada sırada açılan bir yer.
Ama ben buradan memnunum. Bak şimdi misafirim gelecek. Çocuklarım iki grup geldi gitti.
Ha. Çok güzel.
Şimdi de kız kardeşimle geldim, biz gelecek, yalnız kaldım da ben.
Aa, çok güzel.
Ben her sene geliyorum kızım, kaç açılalı 6 sene oldu.
Ben de biz de şimdi kız kardeşimler kiraladılar.
Ha.
İşte bu gece yakalırız ya da döneriz, belli değil daha.
Ben de şey için yani ben öyle aldım, hoşuma gitti.
Kalacağız.
Kendi köyüm, kendi memleketim. Ta uzaklardan gelmişler, almışlar da ben almıyorum.
Çok güzel. Millet değil mi? Doğru söylüyorsun.
İyi hadi çek. Her yeri çek haydi.
Hadi dur, ben sana numara ismimi vereyim de sen bakarsın YouTube'dan.
Benim YouTube'um yok da gelinler bakarlar.
Yok mu?
Ben.
Onlar bakar, dur bekle. Vereceğim şimdi.
Numaram, kağıdım yok benim yanımda.
Açık havuzun güzelliğine bakın. Sıcak açık havuz. Çok güzel. Çiçekler de. Hitit kafe.
Açık havuzlarımız kış mevsimi nedeniyle kullanıma kapalıdır. Ama normalde burada da çok güzel bir havuz var. Görüyor musunuz? Ay! Şu çiçeklere bakın. Görüyor musunuz açık havuzların güzelliğini? Yazın burada çok güzel güneşlenilir. Soyunma, giyinme yerleri var. Çok güzel. Bundan önce geldiğimizde burada konaklamıştık. Havuzu görüyorduk. Park 2 üye ilişkileri. Şimdi Park 6'daymışız. Biraz havuza yürüme mesafesi var. Biraz da benimle çekelim. Üye ilişkileri, mescit, Hattuşa. Bakın burada ne güzel market var. Giriş diyor. Hitit'in marketini de gezeyim. Her şey de var. Boneler. Oh. İyice tesettür için, tesettürler için boneler. Şampuanlar. Fiyatları da az pahalı. Çok pahalı değil. Hayırlı işler. Park 5.
Oyun salonu. Çekiniz. Burada oyun salonu da var. Çocukların eğleneceği yer. Havuzun büyüklüğünü görüyor musunuz? Ne kadar büyük havuz. Restoran. Ha, burada da restoran varmış. Restorantı da çekelim. Açık büfe 12.30 14.30, yayla çorbası, pirinç pilavı, etli bezelye, sebze, graten, nohut varmış akşama. Restoranda burası çok güzel görünüyor. Açık büfe. Kahvaltı 7 ile 10, öğle 12.30, akşam yemeği 18.30 ve 20.30'da. Hitit Ayaş Termal'in restorantı. Akşam geliriz. Hitit Ayaş Termal. Özel Doktor Erdal Coşkun Fizik Tedavi Rehabilitasyon Merkezi. Hitit Ayaş Termal. Hitit Ayaş Termal'ın açık havuzları. Hitit Ayaş Termal'in açık havuzları. Park altının önünden geçmişim. Şimdi tekrar gidiyorum. Ben böyle yine güzel bir yer gördüm ya. Keyifli keyifli, mutlu mutlu bakıyorum. Şimdi bir de havuza girince vay. Değme benim keyfime.
Restoran. 4, 5. Açık havuzun güzelliğine bakın. Sıcak açık havuz. Çok güzel. Park altı. 6. kat. Hadi bismillah. Canlı müzik keyfi de varmış. Bakalım. 5'e geldik. 6'ya geldik. Evet. 601 sol tarafta. 606 da bu tarafta. 601. Şuradan pencereden dışarıya bakalım. İşte geldik. Ayaş 19, Sakarya 260. Hitit Termal'e gidiyoruz. Günübirlik. Orada devre mülk kiraladı bizimkiler. Yatılı olarak kalıyorlar. Biz de onların misafiri olacağız inşallah. Hitit'i önceden de gitmiştim. Tanıyorum. Güzeldi. Dışarıda falan havuzu vardı. Şimdi gidince de çekeceğim sizin için. Kendim biliyorum ama hem hatıra olur bana da. Çekip ekleyeceğim inşallah. Görüşürüz. Ayaş Padişah sofrasının başlangıcı leziz. Ayaş 13.000. Ayaş hız 50 kilometre hızmış.
Hasbahçe. Solda bir termal var. Sola doğru gidilerek Evliya vardı. Ayaşi Hazretleri de. Tam neydi baba ismi? Ne Hazretleriydi? Tokadi değil. Bünyamin Ayaşi Hazretleri solda Ayaş'ta yatıyor. Ayaş'a gitmek istiyorsanız şuradan soldan şehir merkezi Ankara Üniversitesi Ayaş Meslek Yüksekokulu'da varmış. Jandarma Birliği Ayaş sağda. Kabe'nin yolunda hareketin bir eri olsa. Beypazarı, Sakarya, İstanbul düz. Polatlı'ya da gidiliyormuş soldan. Polatlı yol ayrımına geldik. Biz düz devam ediyoruz. Çağbey.
Buradan sonra
Buradan sola döneceğiz galiba. Dikkat edelim.
sola döneceğiz de termalın olduğu yerde geçiş var mıydı?
Burası değilmiş.
Burada değil ya burada.
Çağbey yazmıştı ya. O köyde devam ediyoruz şimdi.
Buraya cuma namazına geldik. Evet.
Evet, Hitit'te kalırken buraya gelip Cuma'yı eda etmiştik. Bereket gayrimenkul.
Şura mı?
Şu sol tarafta uzaktan görünen yerler Hitit.
O binalar değil.
O binalar Hitit, işte oraya gidiyoruz. Şurası da yolumuz. Biraz sonra sola döneceğiz.
Buraya da yapıyorlar.
Fizik tedavi, rehabilitasyon da var burada. Aradım. Muayene doktor ücreti 30 lira dediler. 9 ya da 1 ay çok fark etmiyor. 200 liranızı alırız dediler. Yarım pansiyon otelde kalmanıza da 150 lira yazdırıyoruz dedi. Hitit yazıyor. Sonra ben oteli aradım kaç lira diye. Şey dedi. Tek başına kalırsanız 450 lira, iki kişi kalırsanız 550 lira yarım pansiyon. Yani otel oldukça pahalı. Biz de devre mülk kiraladık. 1+1, yemek yok, 150 lira. Annem gezmedi de.
Bir su akıyordu.
Annem de gezmiş miydi? Siz şu sol tarafa gelmediniz.
Gezdik, gezdik.
Öyle mi?
Pek fazla bir şey yok.
Hitit'in yoluna döndük.
Ayşe arasana hatun, giriyoruz.
Ha, karşılayacaklardı ya bizi, gelip karşılasınlar. Hitit Antik Kenti Çoban Hamamı. Solda 200 metre.
Arabayı mı sokmuyorlar diyorlar. Ne diyorlar?
Bilmiyorum, bakacağız.
Zeynep Ali Özmen mi?
Özmen değil.
Ali Özkan'dı galiba.
Özkan mı?
Hitit'in girişi. Hattuşa.
Geldik biz.
Geldik biz, gelin.
Giriyoruz Hitit Ayaş'a.
Girişteyizdir. Hitit Ayaş. Gelemezsek ararmışız.
Ali Özkan dedi. Eğer günübirlik geldik derseniz arabayı içeriye almıyorlarmış. Günübirlik gelirseniz almıyorlarmış. Ama biz isim verdik. Sahiden de bizim orada kalıcı olan kız kardeşim falan olduğu için bizi aldılar. Arabanın plakasını aldılar. Şöyle de yazdılar, çizdiler. Çıkarsanız da bu kağıdı bize verin dediler.
Tavşana park attı.
Havuza girdik, çıktık, yıkandık. Doğru ev. Hitit güzel, dışarıda sıcak havuz vardı.
Canım
Çıkış nerede?
Sırtında yastık var mı? Verir mi?
Var.
Bismillahirrahmanirrahim.
Beyaz var.
Şunlardan birindeydik işte.
Hangi? Küçükler.
Havuza bakıyordu bizim geldiğimizde kaldığımız. Şimdi biraz daha uzak. Park 1 ile Park 2 gelirseniz aklınızda olsun. Park 1 ile Park 2 havuza çok yakın. Diğerleri giderek uzaklaşıyor. 3 daha uzak, 4 daha uzak, 5 daha uzak, 6 daha uzak, 7 daha uzak. Hangisi olursa olsun hepsini hiç dışına çıkmadan havuzu bulabiliyorsunuz. Ama yine de koridorlar çok sıcak değil. Yaşlı değilseniz sorun değil de yaşlı olunca yürümesi zor olabileceğini düşünüyorum. Kısacası 1 ile 2'de kalmanızı ya da otelde kalmanızı tavsiye ederim ama otel çok pahalı. Diğerleri de 1+1'de 5 kişiye kadar kalabiliyorsunuz. Daha fazlasına bileklik vermiyorlar. Fiyatı da 150 lira.
Dükkan.
Gidip versek mi? Sorumluluğu yoktur herhalde bizimkilere.
Açmazdı öyle olmuş.
O girip çıkmamız için vermiştir bence. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Burası bizim evimize herhalde 50 kilometre kadar var.
Bir daha gelirsen bileklik istemezsin.
Baktın mı?
Bileğinden çıkarttım onu.
Dursun.
Tamam.
Benimki çantamda zaten.
Yok ya, çok uzak geldi bana şimdi.
<laughs> Sen 6'da kalmazsın canım, ne komiksin.
Havuz.
Sen 1'de 2'de kalacaksın.
Nasıl? Niye?
Ne niye? Uzak ya, o yüzden 2'de ancak kalırsın. Kapatıyorum.
Bunların da arkada mı kaldı?
İyi geceler.
He?